Uygulama otuz biri çiziyoruz. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Başlangıç noktamız burası olsun. Ortho modu açıkken X ekseni yönünde yüz otuz çiziyoruz. Y ekseni yönünde altmış birim çiziyoruz. X ekseni tersi yönünde elli çiziyoruz. Aşağı doğru yirmi birim, sola doğru otuz birim ve yukarı doğru yine yirmi çiziyoruz. Sola doğru elli çiziyoruz yine ve bu noktayla birleştiriyoruz. Şimdi köşelerdeki delikleri çizeceğiz. Bunun için önce eksenlerin yerini belirleyelim. Line komutunu çalıştırıyoruz. Otrack modu açıkken bu köşeden itibaren ekranda kesik çizgiler varken on yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu noktadan yukarı doğru bir çizgi çizelim. Çizginin boyu yaklaşık yirmi birim olsun. Line komutunu bitirelim. Aynı şekilde bir de yatay çizgi çizeceğiz. Line komutunu çalıştırdık. Yine Otrack modundan faydalanarak yukarı doğru imleci hareket ettirip on yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve sağa doğru yirmi boyunda çizgi çizelim ve line komutunu bitirelim. Şimdi circle komutuyla çember çizeceğiz. Çemberin merkezi bu iki çizginin kesiştiği nokta olacaktır. Burayı tıklıyoruz. Çemberin yarıçapı isteniyor. Resimdeki ölçülere göre çemberin yarıçapı beş olacak. Klavyeden beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi çizdiğimiz bu çemberi diğer üç köşeye de kopyalayalım. Bunun için copy komutunu çalıştıralım. Bu çemberle eksenleri seçip Enter tuşuna basıyoruz. Yakalama noktası olarak çemberin merkezini yakalayalım. Ve ortho modu açıkken yukarı doğru kırk birim kopyalayacağız. kırk yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Sağa doğru yine ortho modu açıkken yüz on yazıp Enter tuşuna basalım. Copy komutunu bitirelim ve tekrar çalıştırıp bu çemberi seçiyoruz. Base point olarak bu noktayı tıklayalım. Ortho modu açıkken imleci yukarı doğru çekip klavyeden kırk yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Şimdi köşelere radius vereceğiz. Bunu fillet komutuyla yapabiliriz. Fillet komutunu çalıştıralım. Yuvarlatma yarıçapını belirlemek için köşeli parantez içindeki seçeneklerden radius seçeneğini seçmemiz lazım. Bunun için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında yuvarlatma yarıçapını girmemiz isteniyor. Resimdeki ölçülere göre yuvarlatma yarıçapı beş olacaktır. Klavyeden beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi yuvarlatma vereceğimiz köşeyi oluşturan çizgileri seçiyoruz.
Buraya yapalım yuvarlatmayı. Komutu tekrar çalıştırmak için Enter tuşuna basalım. Radius değerimiz şu anda beşe ayarlı artık. Tekrar değiştirmeye gerek yok. Bu şekilde burayı da yuvarlatıyoruz. Diğer köşelere geçiyoruz aynı şekilde. Bu köşeyi de yapıp işlemi bitiriyoruz. Bu şekilde uygulama otuz biri bitirmiş olduk.